iki bin beş yüz dördü bağlı başkanım karşıya.
Çok Yani çok fazla olacak olmadı. Stok sahası olarak kullanılıyor fakat şu an
Evet, şu an Mehmet Akif mahallemizdeyiz. Bildiğiniz gibi bucağımız yerleşim alanı olarak en düşük kota sahip olan mahallemiz Mehmet Akif Mahallesi ve yaz sezonunda yağış dönemlerinde sürekli su birikmesi ve e, gölleme şikayetlerini aldığımız en büyük mahallemiz Mehmet Akif Mahallesi. Biz de Bucak Belediyesi olarak Mehmet Akif Mahallemizde bu sene içerisinde sadece tahminim o bir yedi sekiz kilometreye yakın altyapı çalışması, drenaj çalışması gerçekleştirdik. Bugün de şu anda drenaj çalışmamızın yapıldığı alandayız. E, Fen İşleri ekiplerimiz, belediyemiz ekipleri e, altyapıyı tamamlayıp daha sonraki asfaltlama e, sezonuna geçişte burada asfaltlama çalışması yapacağız. Bir yandan da içme suyu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Biraz sonra da içme suyu çalışması yaptığımız alana geçeceğiz. Orada da yaklaşık on kilometreye yakın ana hat hem değişimi hem de yeniden döşemesi gerçekleştirdik. Tabii bu sene bildiğiniz gibi e, kurak bir mevsim geçiriyoruz, kurak bir yıl geçiriyoruz. İçme sularımız konusunda gayet de dikkatli davranmamız, tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Bizler de kayıp kaçak oranlarını düşürebilmek için patlakların çok olduğu alanda ana hatlarımızı değiştiriyoruz. E, nüfus yoğunluğundan dolayı yetersiz gelen yerlerde de ana hat borularımızı, on atülük borularımızı on altı atüye çevirerek hem basınca dayanıklı hem de patlamaya dayanıklı hatlarla yenilemiş oluyoruz. Buradan tabii vatandaşlarımıza bu sene ve bundan sonraki kurak geçecek seneler için e, suyumuzu, içme suyumuzu özellikle e, tasarruflu kullanmalarını e, ve bağ bahçe evleri etrafındaki küçük alanlarda bahçe yapmamalarını, özellikle e, bahçe sulaması, biz içme suyunu biliyorsunuz yer altından sondaj kaynaklarından çıkarıyoruz ve büyük zahmetlerle çıkarıyoruz. Bunu sadece içme amaçlı kullanmalarını tavsiye ediyorum ben, rica ediyorum kendilerinden. E, suyumuzu tasarruflu kullanalım. Sürekli şikayet olan bir yerde öyle mi? Aynen. Burada bir Avrupa'yı görünümde bir parkımız var. Üç kademeli yapmış olduğumuz park. Hem dinlenme, hem çocuk oyun alanı, hem de istirahat alanı olarak düşündüğümüz ve spor alanı olarak düşündüğümüz üç aşamalı bir park yapıyoruz burada. Tabii vatandaşlarımızdan gelen talep üzerine e, başladık. E, spor çalışması yapabilecekler, yürüyüş yapabilecekler, dinlenme yapabilecekler. Bundan önceki gezilerimizde sizlere Fen İşlerimizin e, ve Su Kanalizasyon Müdürlüğümüzün çalışmalarını anlatmıştık. E, Park Bahçelerimiz Müdürlüğümüzde bu park olmak üzere Mimar Sinan Mahallemizde bir ayrı park, e, yine Onaş Mahallemizde, Barbaros Mahallemizde çalışmaları devam ediyor Park Bahçeleri Müdürlüğümüzün de. E, bucağımıza hayırlı olsun diyelim.